Olacak. Selam dostlar, ben Can Savaş. Bugün sizlerle plank, ağırlıklı plank challenge yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne kadar kaldırabileceğiz. Benim hedefim 80 kilogram. 80 kilogramı sırtıma alıp plank yapmayı deneyeceğim. Yavaş yavaş arttıracağız. Bakalım nasıl olacak. Videoya geçmeden videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim.
Geliyor.
60
Dayanabilecek misin? Yazarım.
10 saniye tutsam yeter.
Ananı çok. Kalçanı kaldır.
Tükendi. Evet arkadaşlar, videoya kısa bir ara veriyorum. Sizden de bu challenge'a karşılık bekliyorum. Siz de videolarınızı çekip bana gönderebilirsiniz. Instagram adresim şurada. @can_svs adresine gönderebilirsiniz. Sizden de bana meydan okumanızı bekliyorum.
Hazır. Can bütün gücünü vereceksin, tamam mı? Oğlum öyle kıpırdama. Hadi dayan hadi. Dayan oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi dayan. Hadi. Hadi dayan. Bas. Kal kal.
İnşallah.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Kalk oradan, çık oradan.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kısa sürede dursam 80 kiloda başarabildim. Bundan sonraki hedefim 100 kilo oldu. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu ama 80 kiloda durmayı başarabildim yine de. Bundan sonraki hedefim 100 kilogram olacak. Onu da yapabileceğimi düşünüyorum diğer videomuzda. Sizden de bu videoya karşılık bekliyorum. Meydan okuyabilirsiniz bana. Instagram adresimden iletebilirsiniz. Instagram adresim açıklamada var. Görüşmek üzere. Çalışmaya devam.
I'm about to act a fool. Yeah. Goose got me loose. Gone on patrol. Money in my pocket and I'm all up in the zone. Ooh, I'ma act a damn fool. Yeah. A new.